Evet, bizim koçluk kuzuları yemeğe çağırıyorum ama enteresan bir şekilde gelmiyorlar. Kapalıdaydılar yağmurlardan dolayı. 2 gündür Çiko'ya salıyorum. Ve içeri de geri alamıyorum. Sağ olsun arkadaşlar. Çiko'yu tercih ediyorlar. Toklu yemi yerine. Bu bitki enteresan arkadaşlar. Yüksek protein var. 32 protein. Ve şimdi yaklaşacağım biraz. Karınlarının şiştiğinin farkına varırsınız. Cengiz Bey, Cengiz Torunoğlu. Bunu Türkiye'mize kazandıran abimiz. Evet, gördüğünüz gibi karın şişliğinin farkındasınızdır. Mide. Ve şu anda çok şükür geçen yıl yine Cengiz abiden aldığımız Raygrass'la, İtalyan çimiyle beslemiştik. Orada %56, %57 karkas randımana kadar ulaşmıştık. Ama çok şükür bu yıl Chiko ile beraber bunu %61'lere kadar çıkartabildik. Gördüğünüz gibi burayı kazıdılar. Bir aşağı yukarı bir hafta 10 günü var. Nisan'ın ilk haftasında diğer merayı alacağız üst tarafa. Burası aşağı mera. Daha henüz 11 ayını 12 ayını yeni doldurdu bu koçluklar. Ve gördüğünüz gibi maşallah. Gel hırsız gel, kaçma gel gel. Bu da bizim hırsızımız. Yakalayabilene aşk olsun, maşallah var. Sürünün de en büyüklerinden. Hadi çocuklar. Hadi bakalım eve. Yemek sizi bekliyor biraz da hadi. Pasta yiyin şimdi. Çiko'yu herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oldukça faydalı. Geçen Raygrass'ta yaklaşık olarak günlük 6 saat, 6 ya da 7 saat kadar merada bırakmam gerekiyordu. Doğru tokluk hissine ulaşsınlar, işkembeleri şişsin ve gelişim göstersinler diye. Ama bu yıl yani hiç beklemediğim bir şekilde Chiko ile beraber aşağı yukarı günde toplasanız 3 saat, belki 4 saat. Yani 4 saatte bulmuyor aslında ama diyelim hadi 4 saat olsun. Yem yeme durumundalar. Genelde de yatıyorlar. Yani 1 saat kadar yiyip arkasından yaklaşık 1-2 saat, 1,5 saat yatıyorlar. Sonra bir daha çıkıyorlar, yiyorlar, bir daha yatıyorlar. Doyuruculuğu oldukça güzel. Öncelikle Çukurova'daki yetiştiricilere, daha sonra Türkiye geneline tavsiye ederim. Cengiz Bey ile Cengiz Torunoğlu lütfen irtibata geçin. Herkese hayırlı kazançlar diliyorum.